Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Baran. Bugün sizlerle birlikte yorumları okuyacağız. İlk videomuzdan başlayacağız. Ben telefonumu açayım. YouTube'a gir, Enerji Oda'ya gir. Oyun videosu atamadım. Meşguldüm çünkü arkadaşlar. Yani e, işim vardı daha doğrusu. Saçım çirkin vallahi. Gözü çıkarayım mı çıkarmayayım çıkarmayayım kalsın. Şurada bir i butonu göreceksiniz. İ butonunu tıklayarak e, e, E T S ikiyi mi çekeyim, Zula'yı mı çekeyim? Pardon, G T A, G T A'yı mı çekeyim? Şimdi ilk videomuzdan başlıyoruz. Bir dakika, tümünü göster dedik. Araba müthiş ya. İlk videomuz tut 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 tut. O ne lan, ne biçim isim bu, velet ya. Kendime velet diyorum ne kadar işte. İlk videomuz yorum yapmamış kimse. Yarın kimse yorum yapmamış. Evet, bunda iki yorum var. U V V V V demiş ki e, Unit min osadan what tut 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 demiş. Anlamadım kardeşim, yeniden yaz. Kırmızı videomuz bölüm ikisine de yorumlar. Ali Uçan, Ali Uçan'a ben buradan seslenmek istiyorum. A Hatunç komik bir yazmış. Sana ne? Belki komik yani. Öyle demek istemiyorum ama komik yani o ben onlarda video çekmeyi çok bilmiyordum yani tabletten karışık çekiyordum. Ali Uçan küfür yazmış, zaten banlandı o. Küfür yazanlar direkt banlanacaklar arkadaşlar. Kırtılaf diğerine geçtik. Ona yorum yapmışlar. Ee, bir tane daha Kırtılaf. Bu son herhalde. Aynen altı yorum var. Ali Uçan gene yapmış yorum. Ondan sonra ban yedi zaten. Baran oyunda soru cevap yap demiş. Yaptım. Fener adam adımı oku. Fener adam e, Berat. Bu benim kuzenim. Baran abi ben Berat, seninle oynamak istiyorum. Oynadık zaten. Doritos iki nokta sıfır yapmışız. altı yorum. Ali Uçan oruç tutmuyor mu dedi. Ali Uçan ben orucumu Ramazan'dan önce çektim kardeşim. O videoyu arkadaşlar ben Ramazan'dan önce çektim. Ee, Furkan Gökçe Enerji Oda videonu o da videonu beğendim ve like attım. Son videomu izlersen sevinirim. Furkan Gökçe sana buradan sesleniyorum. Son videonu izleyeceğim. Söz veriyorum. Like da atacağım. Abone de olacağım. Merhabalar. Benim bir istek videom var. Challenge T V yapmış. Sizinle bir video çek, çok kaliteli, çok çekeceğin. Çok, bir dakika okuyamadım arkadaşım, okuyamadım ya. Bugün biraz heyecanlıyım. Bugün e, edit yaptım. Bu videoyu editledikten sonra bunu Şöyle ben yorum okuyayım biraz. Merhabalar Challenge T V'yim. Benim bir istek videom var. Sizin de bu videoyu çok kaliteli çekeceğiniz inanıyorum. Son zaman YouTube'da popüler olan video. Adamın yorumunu okuyamam ki. Adamın yorumlarına bakın arkadaşlar. Adam hikaye yazmış ya. Adam hikaye yazmış yemin ederim ya. Neyse okuyayım. İki kişi olmak zorundadır yazmış. Ee, olsun. Ee, şey istiyor arkadaşlar. Ayak gıdıklama istiyor. Baran oyunda da yani o benim ikinci kanalım. Ben ondan like attım zaten. Ondan sonra introma neler yapmışlar bakalım. Introm kötü oldu biraz. Yine Ali Uçan güzel olmuş. Baran oyunda da ben de yazdım güzel olmuş diye. Öylesine yazmıştım. M beş silahıyla oynadık. Artı beş bakalım. Kimse yorum yapmamış ona. Sonra P doksan ile oynadık. Bölüm yedi. Bu arada like'larımız fırlamış. Süper arkadaşlar. Ben dün bir video attım. yirmi sekiz görüntülenme. Ne yaptınız siz ya? Sizinle gurur duyuyorum. Aslanlar. Minecraft oynadık. Buna bir bakalım kaç yorum. sekiz yorum yaptım maşallah. Yiğit Efe Boğaz abi çok güzel olmuş. Sağ ol kardeşim. Ali Uçan küfür etti. Telif yemiş. Yani benim videomu da çekmiş hatta o. Ondan sonraki videolarda ne yapsam acaba? Ee, bir değişik challenge mi yapsam? Yok ya, ben oyunla, oyunla aralar arada bir. Bu arada oda vlogu malzemelerim geldi. Bu videodan sonra büyük ihtimal oda vlogu gelecek. Ama malzemeleri kuramadım. Daha çok var. Saklambaç ve savaş Mevoman'la yapmıştık onu. Bir bakalım kaç yorum yemişiz. Kasa açılımı yap, yapacak mısın? Tatunç gelecek kasa açılımı. Bir tane yaptım. Bir tane daha geleceğiz arkadaşlar. Kasa açılımını atmışız. Onda yorum yokmuş. Tamam. Intro iki yaptım. Onu izlemeyi unutmayınız. Aşağıda videoları da bulabilirsiniz. Euro Truck attım. Onu sessiz attım arkadaşlar. Çünkü o gün çok hastaydım. Yani sesim çok kötü geliyordu. Sonra Euro Truck Simulator Facecam'le keyifli olanlar yapmışım. altı yorum maşallah. Baran'ın görevlilerini yazmış. Ha, direksiyonla mı oynuyor yazdım. Mevoman. Evet. Mevoman bugün bana kışkırtma yaptı arkadaşlar. Onu da kanalın açıklama kısmında bulabilirsiniz. Beklenen Zula videosu geldi geldi de birisi yorum yapmış. En dürüst soru cevap otuz otuz bir görüntülenme. Ne yaptınız siz ya? Kaç aboneyiz bir bakalım. kırk altı aboneyiz. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Umarım video beğenmişsinizdir. Bugün sizlerle birlikte Ee, yorumları okuduk ya, ben oruçluyum ya arkadaşlar, çok konuşamıyorum. O yüzden yorumları okuduk. Bir de sizden bir isteğim var. Açıklama kısmında benim sosyal medya hesaplarım var. İki tane hesabım var. Twitter, Instagram ve Snapchat. Üç tane olsun. Onlardan Baran'ın görevi işlediğinde sorularınızı yazmayı unutmayınız. Allah'a emanet olun. Bay bay. Daha fazla istiyorsanız aşağıda videoyu da beğenmeyi unutmayın. Tam şu sağ alttaki butona tıklayarak kanalıma abone olabilirsiniz. Bay bay.